Herkes tekrardan merhaba arkadaşlar. Youtuber Genç kanalına hoş geldiniz. Ben Tuvahan. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte başlıktan da gördüğünüz gibi Fall Guys oynuyoruz. Gençler şöyle bir oyuna bir girelim. Gençler Fall Guys yeni bir oyun. 2020'de çıktı. Hatta daha bir hafta oldu çıkalı. Ben de şu anda PlayStation üzerinden Fall Guys oynuyorum. Fortnite ağırlıklı bir kanal. O yüzden biraz daha farklı bir Battle Royale oyunu oynayayım dedim. Bu dünyanın en tatlı Battle Royale oyunu olabilir. Şöyle başlayıp konuşamadım, kusura bakmayın. Hadi bakalım başlayalım. Bu arada Fall Guys severseniz yorum yazıp like atmayı unutmayın. Eğer 30 like gelirse Fall Guys'ın ikinci bölümleri ve daha da fazlası gelecek inşallah. Hadi bakalım. Ya gerçekten çok sevimli bir oyun. Ya benim sevdiğim ya en tatlı dediğim gibi Battle Royale oyunlarından. Hadi bakalım. Şimdi mantığını anlayacaksınız zaten oyunun. Gençler parkurlar var. Ondan sonra takımlı oyunlar var. Survivor'lar var. Öyle öyle elene elene gidiyoruz. Yani en son kim kalırsa, kim tacı alırsa kazanacak. Bu arada hiç win almadım. İnşallah videoda win alacağım. Onu planladım. O yüzden oyuna çok oynamadım. Ama çok sevimli bir oyun olduğunu biliyorum. Yani çok güzel bir oyun. Sal. Tamam. Biz var ya net geçeriz ya. Hadi bu el birinci olacağız gibi. Bu el zaten geçtik. Şuradan. Oh. Attı bizi. Tamam. Burada da şuna. Şuna. Aynen öyle. Tamam gençler geçtik. Hadi bakalım. İlk eli kualifiye olarak bitirdik. Dediğim gibi bu oyunu severseniz yorumlara yazın. Beni bilgilendirin yani. Bence seversin diye düşünüyorum inşallah. Ben çok sevdim çünkü. Tamam. Hadi bakalım. Top %50'ye girdik biz zaten. Şimdi dökülün abi. Bu arada gençler bu oyunun yayınlarını da çekeceğim. Zaten çoğunlukla yayınlardayız. Haftada en az 2 kere yayınlarımız var. Onlara da katılmayı unutmayın. Hadi bakalım. 32 kişi kaldı. Birinci olacağız biz ya. Hadi gençler. Güzel bir oyun modu versin. Ne verdi? Aynen bakın takımlı verdi mesela bu sefer. Görevimiz ne? Aa bu nasıl bir maç? Ben bunu görmüştüm de hiç izlemedim. Şimdi ne yapacağız hiç anlamadım. 4 diyor. Gençler herkeste bir kuyruk var. Kuyruk kapmaca mı acaba? Dur bakalım. Şimdi anlayacağız. Mesela bak şu sarılı arkadaşta kuyruk var. Onu bir kapalım. Aynen bak kuyruk kaptım. Hadi lan. Kuyruğum. Aha. Tamam bende kuyruk bende. Biz 6 tane kuyruğumuz var. Lan. Salın beni. Şu arkadaşı kuyruğunu da kapabiliyor muyuz mesela? Onlar benim kuyruğumu kapmasın da.
Dur dur dur. Biz 7 olduk. Abi kuyruğumu nasıl kapar? Gel lan buraya baykuş. Gel kardeşim gel gel. Gel gel ben. Gel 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 baykuş kardeşim. Bak bak adamlara bak ya. Bak benim kuyruğum şurada, gel lan. Abi aldılar kuyruğumu 5 tane. Bizde 5 kişi kuyruklu. Gel gel gel. Lan. Oğlum bak nereye gidiyorsun? Ha? Eyvallah ya. Ayıp ya. Bak bizim kuyruğumuz. Abi mavili geliyor. Kaç. Şunu alsanıza kuyruğunu gençler. Lan geldiler. Lan 400 biz abi. Ya aldı abi aldı, herkes eşit. Tamam kaptım ben. Kaptım. Kaç. Kaç, takip ediyor. <laughs> Gelme lan. Gençler gerçekten çok zevkli bir oyun ya. Oğlum biz kardeş sarılı. Bak sende de var bende de var kardeşim. Mavili de tamam. Biz 500 abi, biz elenmeyeceğiz büyük ihtimalle. Mavili elendi ya, mavili elenecek. Hadi 18 saniye var daha, hiç belli olmaz ha. Ya bak kaptırdın kuyruğunu. Ya gitti kuyruk ya. Tamam maviler net elendi ya. Birler adamlar. Yazık lan. Abi hayır. Bu sarılı benim peşimi bırakmaz. Tamam güzel, kualifiye olduk. Oh be. Gençler oyun böyle bir oyun yani. Gördüğünüz gibi bu parti oyunlarına benziyor yani, şöyle diyeyim. Human Fall Flat gibi. Ondan sonra daha ne vardı, öyle parti oyunları vardı. Onlara çok benziyor. Dur oyundan çıkıyorduk az kalsın. Güzel bir oyun modu ver ya. Ne vereceksin? Yine takımı verdi bu. Aa, tamam. Yumurta topluyoruz gençler. Burada ortadan yumurta topluyoruz. Kendi base'imize getiriyoruz. Bu kolay ya. Sarı yumurtalar bu arada daha çok fazla veriyor. O yüzden onları toplamaya gayret göstereceğim de. Biz hangi takımız? Abi beni nereye attığını gördünüz mü? Ben buradan bir de zıplayacağım. Dur dur ben o bir tane sarıyla alacağım. Hayır. Ya bulduğunu topla işte ya. Götür base'ini. Kardeşim at bunu. Tamam. 5 oldular adamlar. Abi adamlar sarıyı götürmüş ya. Dur dur ben sarılarını alacağım onlardan. Bekleyin. Getir kardeşim. Sarılı ay mavili. Bir tane sarılı da şeyde ha. Kırmızı da. Dur dur ben onları sarılarını alacağım. Yok lan burada sarılı yok. Neyse ben kırmızıydı. Gel gel kardeşim aynen. Biz kırmızıyı alalım.
Abi kırmızı beyzini sarı soktu. Ona izin verme, ona izin verme. Dur dur, ona izin verme, dur. Lan 900 ya. Gençler baksanıza abi halimize. Tamam ben buradan toplayayım biraz bari. 8. Abi sarılara bak. Bak sarılar bizden alıyor ya. Bak kardeşim nereye götürüyorsun topumu? Ver abi yumurtamı. Ver abi yumurtamı. Ver şunu da. Bak kardeşim. Bak gel buraya. Lan at şu yumurtayı. Lan kaçırıyor. Lan şunu yakalayın. Şuna bak ya. Ben burada bekleyeceğim abi. Bekçilik yapacağım. Bir şey diyeceğim. Burada bir takım eleniyor değil mi? İnşallah bir takım eleniyordur. Gönder gönder. Oh. Gönder. Bu kırmızılar hiçbir şey yapamayacak bizim karşımıza. Lan bak sarılıyı tut. Tutun tutun. Lan sarı top gitti. O kırmızılar elendi zaten. O bir anda 13 oldular. Yapma. Abi ben kırmızıları burada tuttum. Kırmızılar elendi galiba. Hayır. Sarı topumuz gitti. Lan abi ya. 9 10. Hayır. Ya bir anda elendik abi ya. Gençler bir anda elendik gördüğünüz gibi. Ben hemen bir oyun daha ayarlayıp geliyorum. Tamam gençler, ikinci oyunu da ayarladım. Ya deminki oyunda çok talihsiz öldük ya. Ayıp ya. Bizimkiler hep çaldılar. Neyse. Abi şu tipe bak. Tamam. Bu kapıdan gireceğim ben. Ya bekleme bekleme kardeşim, bekleme yapma. Ben bu kapıdan gireceğim. Bu kapıdan gireceğim. Tamam tamam. Bu el kolay gibi ya. Da. Hadi. Abi şuraya baksana ya. Herkes aynı kapıdan girince kapılar tıkanıyor bir de. Şuradan şurada. Atladım. Tamam. Ben bekleyeceğim burada aslında. Kaç tane kişi, kaç kişi oldu? 23. Lan bekleme bekleme. Şimdi bir anda geçerler önüme. Ölürüz. Tamam güzel. Bu ilk şeyi geçtik. Bu ilk şeyler hep kolay oluyor. Hadi. Tamam bunlar bir eğlensin bir. Kardeşim siz bir gidin ya artık. Sizin burada yeriniz yok ya. Hadi bakalım. Ya lütfen Survivor versin gençler. Hayatta kalma versin ya. O bayağı eğlenceli oluyor. Hatta göstermiş olurum size. Nerede? Tamam takımlı verdi. Ne yapıyoruz bunda? Aa tamam, bu virüs şeyi. Bu da koronavirüs gibi gençler. Etrafında böyle bir kabarcıklar olanlar virüs oluyor. Onlardan kaçmaya çalışıyorsunuz. Şurada da mesela virüsler var, iki kişi. Tamam biz sarılıyız.
Biz mavi virüslerden kaçacağız. Veya virüs yapmaya çalışacağız birilerine. Aa bak virüslü sarı. Bak bu mesela bu virüsü yapmaya çalışacak bu birine. Bak kimseye yapmıyor ki bu virüslü abi. Abi beni niye tutuyorsun? Şu sarılıyı tut. Virüs yap şunu. Tuttum bunu, tuttum. Yap yap yap. Lan virüs yap diyoruz. Adam ne yapıyor? Ya ver bana virüsü ya. Ben yaparım milleti. Gel abi gel. Ayıp ya. Kimse kimse yapmıyor ki. Aa, herkes burada duruyor. Aa, zekiler size. Gel gel. Burada dursan ne yazar kardeşim? Al. Nasıl virüs yapacağım? Öperek mi? Lan nasıl virüs yapıyoruz? Dur abi dur. Bak bunu tuttum. Ha bak bu mesela virüs. Tamam abi. Ben herkesi virüs yaparım dur. Birilerini bulayım. Ha bak bu salak mesela var ya, bu net virüs olacak bak şimdi. Gel kardeşim. Kovala kovala, sen onu kovala. Biz 9 kişiyiz. Lan çok az. Bak kaybedeceğiz gibi. Lan kardeşimizi niye kovalıyorsunuz? Ayıptır ya. Aha bak bak. Nasıl kaçıyor, nasıl kaçıyor. Ya kovalayın işte abi. İlla her şeyi herkesi... Oo biz yenildik ya. Ya bu ne abi? Bizim takım hep çöp geliyor gençler. Görüyorsunuz abi. Heh. Sonunda 1-1. Lan son kişi. Ya. Hayır ya. O adamı gördüm bu arada bak şurada. Gençler oyun böyle bu oyun. Win alamadık. Artık diğer ellerde win alacağız. Diğer videolarda win alacağız inşallah. Oyunu beğendiyseniz yorumlara yazmayı ve like atmayı unutmayın. Bu arada Discord adresimize de gelin açıklama kısmından. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.